İmdat! Yardım edin! Bu kız bana yardım eden kız değil mi? İmdat!
Hadi Virendra, artık gidelim. Gün doğmak üzere. Yakında herkes uyanacaktır. Annem evde olmadığımızı fark etmeden dönmeliyiz.
Dur bakalım. Güneş bekleyebilir. Biraz daha oturalım. Seninle birazcık daha gözlerine bakarak konuşmak istiyorum. Hem zaten eve dönünce beni unutacaksın.
Virendra, belki de sen unutuyorsun. Sen Revari'nin muhtarısın, ülkenin kralı değilsin. Güneş senin sözüne uymayabilir. Kalbini ikna etmek zorundasın. Birkaç saat daha dayanmalısın. Sonra hep birlikte olacağız. Hem gündüz hem akşam. Bugünlük beni dinle. Sonra sen ne dersen o.
Gitmene izin vermeyeceğim. Yarından itibaren sonsuza dek birlikte olacağız. Yarından sonra ne dersem dinlemek zorundasın.
Tamam kocacığım, gidebilir miyiz? Hadi amcam gibi inat etmeyi bırak lütfen, gitmeliyiz.
Hayır. Bir şartla kalkarım. 7 evlilik yeminiyle birlikte bir yemin daha edeceksin. Yanımda amcanın ismini anmayacaksın. Tamam mı?
Tamam, söz. Bunu da söyleyeceğim. Ama önce sen de bana asla amcamı hatırlatacak bir şey yapmayacağına söz vermelisin. Pekala, bunun sözünü verebilecek misin?
Hey! Sen benim mi yoksa amcanın mı Purvisisin? Söyle.
Ben senin Purvi'nim ve hep öyle kalacağım. Her zaman. Gidelim mi?
Gidelim.
Ne oldu?
Direksiyon sola çekiyor. Baksana. Bir sorun var. Direksiyonla ilgili.
İnip bakacağım. Ah lanet olsun.
Ne olmuş?
Tekerlek patlamış.
Virendra, çok geç kalacağız. Annem uyanmak üzeredir. Eğer evdekiler sabahtan kaçtığımızı öğrenirse başımız büyük derde girer.
Hiçbir şey olmaz güzelim, merak etme. Kahramanın yanında. Yedek tekerleği çıkarırım ve bunu hemen değiştiririm. Bu kadar.
Tamam, acele et. Biraz dur Virendra. Susamışsındır.
Gidip tören için bütün hazırlıklar tamam mı kontrol et, tamam. Acaba Virendra ve Purvi uyandılar mı? Neredeler? Böyle geç kalırız. Virendra! Virendra! Normalde erkenden kalkardı. Tanrı bilir niye böyle uyuyor. Virendra!
Virendra lütfen hızlı sür. Eminim annen bizi bekliyordur. Çok geç kaldık. Annen çoktan uyanmıştır.
Gidip Purvi'yi uyandırayım. Sonra tekrar kapısını çalarım. Şu an kalkacağı yok.
Virendra lütfen acele et. Annem bu kadar geç eve geldiğimizi görürse çok sinirlenir.
Bir tek annemi dert ediyorsun. Yani en azından beni de düşün. Muhtarın eşini düğünden önce kaçırdığını düşünsene. Herkesin alay konusu olacağım. Değil mi?
Purvi! Purvi!
Anne.
Ne? Bu saatte ne işi var?
Akşam ne içtilerse ne Virendra ne o kalkıyor. Bu nedir canım?
Şimdi nereye saklanacağım?
Banyoya saklan hadi.
Purvi! Kaç saattir kapını çalıyorum. Niye açmıyorsun Purvi?
Anne ben üstümü değiştiriyordum. O yüzden kapıyı geç açtım.
Ben dün ne dedim neyse. Artık duşunu al ve hazırlan, aşağı gel. Tamam mı?
Tamam, hemen gelirim anne.
Çok uzun sürmesin.
Tamam, evet.
Gel. Başkası gelmeden çabuk çık buradan.
Tamam, gidiyorum, gidiyorum. Sakin ol biraz.
Hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Bir saniye dur. Sana bir şey söyleyeceğim.
Şimdi ne söyleyeceksin?
İsmimi kınayla avucuna yazacağım.
Nasıl yapacaksın? Biliyorsun buraya girmemen gerekiyor.
Sen nasılını bana bırak, tamam mı? Sen sadece kınanı hazırla. Ben de avucuna kendi ismimi yazacağım.
İyi. Bugün sorun çıkarmadan yemeğini yemişsin. Dünkü gibi davransaydın hiç acımazdım artık. Ha? Ha. Suyun bitmiş. Dinle. Su getireceğim. Böyle sessizce yatmaya devam et. İşte suyun da geldi. Buraya bırakıyorum. Tamam mı? Akşama tekrar geleceğim. Ha? Geldiğimde aynı böyle olmanı istiyorum. Uslu uslu yat.
Bunlar Haryana'dan aldıklarımızdan iyi değil. Elindeki en iyisi bu mu?
Hemen abla, daha güzeli de var.
Düzgün bir şeyler göster. Hadi gel gel. Hangisi hoşuna gidiyorsa onu seç. Ama takılarına yakışacak bir şey olsun ona göre.
Buyurun, buyurun.
Tamam mı? Hadi, hadi çıkar.
Bu da var. Buyurun. Evet.
Ha. Ha.
Tabii ki. İşte bu nasıl?
Ha. Ha. Nasıllar? Beğendin mi? Neye karar verdin?
Bu da var. Bakın.
Bak bakalım, hadi seç bir tanesini hadi.
Evet, çok güzeller. Şuna da bakabilir miyim acaba?
Hadi seç seç. Ha
Buyurun efendim.
Evet.
Buyurun.
tabii.
Kafanı öyle sağa sola sallayarak ne demeye çalışıyorsun? Biri mi var orada? Kimle konuşuyorsun? Kim var?
Hayır, kimse yok anne. Dün akşam benim boynum tutulmuş da boynumu açmak için sağa sola oynatıyordum. Hepsi bu.
Merhem sürsene. Bugün evleniyorsun. Neyse dinle. Hemen bir tane seç. Sonra da git hazırlan, tamam mı? Hadi bakayım.
Tamam anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.